1989 ÖSS sorusu. Şekilde ABC eşkenar üçgen verilmiş. E'yi, D'yi bir de K demiş. DE uzun arkadaşlar. K'yı yazmış. Burada demiş ki ADE üçgenin EDK kenarları arasındaki sıralama için aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Şimdi madem ki ABC eşkenar üçgense o halde hemen açılarına 60'ar derece arkadaşlar yazalım. Şimdi burası 60 olması için 10 var, 20 var, 30. Buraya 30 kaldı. Sonra iki iç açının toplamı 10 ile 60'ı toplayın 70. İki iç açının toplamı 20 ile 60 toplayın arkadaşlar. O da 80 yapacak. Sonra bir üçgende büyük açı büyük kenar görür. Yani 80 büyüktür. ADE üçgeni için söylüyorum. 80 70'ten, 70 de 30'dan büyükse 80 kimi görüyor arkadaşlar? E'yi. O da büyüktür. 70 kimi görecek? D'yi. O da büyüktür. 30 kimi görecek? K'yı. Yani E büyüktür, D büyüktür, K. Doğru yanıt A seçeneğidir.